Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Senius. Videoma geçmeden önce bu ne sıcak, eriyorum. Bazen o kadar sıcak oluyor ki nefes alamıyorum resmen. Bu sıcak yüzünden videoları çekmek de bir hayli zorlaşıyor. Gerçekten hiçbir iş yapamıyorum. Sadece sıcağın geçmesini bekliyorum. Neyse, şimdi bu videoda geçen yaz yaşadığım en talihsiz olayımı anlatacağım. Geçtiğimiz yaz öğlen vakti arkadaşımla kafede buluşmak için dışarı çıktım. Hava bu yaz kadar sıcak olmasa da geçen yazda bir hayli sıcaktı. Asfalta yumurta kırsam pişer. O derece sıcak bir hava. Ben dışarıda buluşma yerine gitmek için yürüyorum. Buluşacağımız kafe ile aramda yarım saatlik bir yürüme mesafesi var. Sıcaktan buharlaşmamak için kafeye ya taksiyle gidecektim ya da marka ismini vermek istemediğim elektrikli scooter kiralayacağım. Ben daha eğlenceli olur diye tercihimi elektrikli scooter'dan yana kullandım. Hikaye boyunca anlatacağım bu elektrikli scooter'a bir isim koyalım. İsmi de Kuş olsun. Çok yaratıcıyım değil mi? <laughs> Şimdi bu kuşu kiralamak için kuş uygulamasından en yakın ve şarjı iyi durumda olan kuşu bulmam gerekiyordu. Neyse ki hemen yakında bir tane vardı. Onu aldım, kilidini açtım, kiraladım. Aslında her şey iyi gidiyordu. Gideceğim yer yokuş aşağı olduğu için hızlı ve eğlenceli bir şekilde arkadaşımla buluşacağım kafeye varmıştım. Birkaç saat kafede vakit geçirdikten sonra arkadaşımla vedalaşıp kafeden çıktım. Tekrar eve dönmek için yine kuşu kullanmanın iyi bir fikir olacağını düşündüm. Yanılmışım. Tüm aksilikler beni bulacağının farkında bile değildim. İlk kuşu kiraladıktan birkaç dakika sonra motoru durup arıza verdi. Ben de dedim olsun, yeni bir tane kiralarım. Kiraladığım yeni kuş da yine arıza verdi. Bu sıcakta kuşları değiştirmek çok vakit kaybettirdiği için sinirlenmeye başlamıştım. Neyse ki üçüncü kuş iyi durumdaydı. Gittiğim yollar yokuş yukarı olduğu için yavaş yavaş gitsem de bir şekilde eve varmıştım. Kuşu kilitleyip sıcaktan kurtuldum, şimdi eve geçeceğim diye hayal kurarken bir anda kuş ötmeye başladı. Deli gibi ötüyordu ve motoru durdu. Kuş kilitlenmiyordu bile. Bu arıza gibi bir şey değildi. Sorunun sebebini öğrenmek için kuşun uygulamasına baktım. Telefon ekranında kocaman kırmızıyla yazılmış güvenli bölgeden çıktınız yazısı vardı. Size bu güvenli bölgeden çıktınız yazısını kısaca anlatmam gerekirse elektrikli scooterlar GPS'te belirlenmiş alanda kullanılmasına izin veriliyor. Sınırı birkaç kilometre geçersen alarm verip motoru durduruyor. Bunu düzeltmek için de kuşu tekrar güvenli bölgeye sokmak gerekiyor. El yordamıyla, iterek, itekleyerek kaktırmam gerekiyor. Yani alıp fırlatacağım güvenli bölgeye. Bunu öğrendikten sonra hemen kuşu geldiğim yoldan geriye doğru ittirerek ilerlemeye başladım. Bu sıcakta çok zor oluyordu. Ama güvenli alana geldim. Tam kuşu kilitleyeceğim. Karşıma 3 tane köpek çıkıp bana havlamaya başladı.
Yaşadığım olaylardan dolayı biriken sinirle kuşu havaya kaldırıp köpeklerin üstüne koşmaya başladım. Neyse ki köpekler de korkup hemen kaçtı. Dışarıdan bakan birisi beni kesin deli zannetmiştir. Çünkü o sıcakta kıpkırmızı bir şekilde sinirlenmiş deli gibi scooter'ı kaldırıp köpeklerin üzerine koşmaya başlamıştım. <laughs> Gerçekten zor anlardı. Neyse ki sağ salim bir şekilde kuşu bağlamayı başardım. Telefonu çıkarttım, kuş uygulamasına girdim ve telefon ekranında bugün kuş kullanımı için harcadığım 250 TL'yi gördüm. Ve eve yürümem gereken bol yokuşlu bir yol vardı. Uygulamayı sildim ve uygulamaya verebileceğim en düşük puanı verdim. Nazikçe sorunum hakkında yorum yazdım. O sinirle eve yürüdüm. Eve geldim, kalbim çok kötü ağrıyordu. O günün verdiği sinir, stres, verdiğim efor, ödediğim para, kafede içtiğim kafein kalbime vurmuştu. Dinlenmek için biraz olduğum yerde mola verdim. Ve